Beraber etiket Tofaş oynayacağız. Hemen girelim. Ben bir tane Tofaş modifiye etmişim. İşte Tofaş'ımız. Plakayı ben düzeltemiyorum. kırk sekiz N V H yüz yetmiş altı idi. yüz yetmiş altı plakamı yapmak istiyorum, olmuyor ama. Şimdi reklam giriyor.
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde kurtulabilirsiniz bunu göstereceğim. Uygulamanın ismi Opera. Bütün platformlarda kullanabilirsiniz. Uygulama açtığınızda buraya basın.
Ben reklam bitsin geliyorum arkadaşlar.
Reklam engelleyiciyi aktifleştirin. Özgürlüğünüze bakın.
Sulamun arkadaşlar. Ben hangi haritayı seçsem? Şehri seçeceğim, normal şehir. Şimdi geldik. Hemen işe geçtik. Yanlıyor araba. Dıştan çeksem yine yanlayacak. Dur. Dıştan çekeyim, yanlıyor zaten. Şu an yanlamıyor ama. Ama patlatmayı duyuyor musunuz? Dur.
İşte böyle oluyor. Kendim durmuyor. İç kameradan daha iyi yapıyorum. Dur şu sesi normal yapak. Size bir arabanın görüntüsünü göstermek istiyorum. Ama şu yanda garajlar falan var, oraya gideceğim. Öyle. Ben bugün sakin süreceğimiz yok. Benim, benim sınır yüz elli. yüz elli çok az olduğu için şuradan yanlayarak gireceğim. Selamun aleyküm dayı. Şuradan hemen. <coughs> Nereye çekeyim ki? Dur şu, şu yani. Tam kontağı kapattım şu an. Şu an gaza basmıyorum arkadaşlar. Kontak kapalı. Nereye giderse orada. Ufak bir gaz verdim. Bir ufak daha gaz. Geldi geldi duvara geldi, dur. Yaptık. Döne döne. Tamam bu iyi, kapat kontağı. Dörtlüler açık mı? Dur bakayım. Heh, şimdi açık. Şimdi geliyoruz. İnelim buradan. Şimdi geldik arkadaşlar. Önde ee, dur, iç kamera nerede? Önde şöyle lambalarımız yok. Modifiyeli. Önde tampon yok. Modifiye severim. Sonra jantlar çok iyi zaten. Lastikler. Şöyle yanında ağız deseni var. Burada da bildiğiniz üzere jant. Burada da şeyi çıkardım. Ee, arka stopları. Bakın şu stopun yanının hemen altında şeyi de çıkardım. Egzozumuz var.
Sonra geliyoruz. Burada bir tane daha ağzımız var. Burada şöyle bir ka- süs olarak tamponun şeyi var. Burada Tofaş yazısı var. İçinde şöyle e, koltuğumuzdan B V M koltuğu, teybimiz. Sonra ses sistemi yanda, bir de arkada var. Bakın. Bir de şöyle arkada var. Sonra vitesimiz eski. Yanında bir tane kaplan var. Koltuklar iyi. Şurada araba şeyi var. Yama falan, yıkama falan. İşte bu kadar. Şimdi piyasaya yapsak mı diyorum. Yok bence. Böyle arkadaşlar. Şimdi hemen arabaya geçelim. Şimdi geçelim. Şimdi ben müzik isterim. Bak ben müzik isterim. Gel müziğe. Aha çıktı. Gel. Kral Pop. Daha ne var? Ah bu iyi.
Direniyor sensizliğe, o sana yalan, yalan, yalan. Kalbimin orta yerine seni yazdım. Bir gülsen razıyım. Nasıl aldın ahımı, ne geçti söyle eline. Ben kara sen neredeysen orası beyazdı. Ah başıma belasın. Ne günlere kaldık, o yıllar dönmez geriye.
Bas bas bas. Aha ne oluyor lan?
Bebek bezlerinin
Aa, reklam geldi ya.
on yedi on sekiz Mayıs tarihlerinde bebek bezlerinde aynı üründen bir alana bir hediye Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Dur bir şeyi unuttuk dur. Arkadaşlar.
Türkiye'nin kitapçısı D N R'dan büyük fırsat. D N R mağazalarından iki kitap al, üçüncü bedava.
Bak. Bak bir şeyi unuttuk.
Bu fırsatı sakın kaçırma.
Bu değil.
Güvenlik kültürümüzün temel unsuru olan iş sağlığı ve güvenliği, proaktif yaklaşımla iş yerlerinde sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı hedefliyor.
Aha. Hay reklamınızı sikeyim ben.
Bu amaçla hayata geçirilen madencilikte iş sağlığı ve güvenliğinin geliştirilmesi projesi MİSGEP, finans ile yerinde gözlemler yaparak yeraltı kömür ve metal madenlerine özgü teknik rehberlik çalışmaları yürütmüş ve bu madenlere finansal destek sağlamıştır. w w w nokta i s g info nokta org. Bu proje Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından finanse edilmektedir.
Anladık hadi ya.
Bebek bezlerinin on yedi on sekiz Mayıs tarihlerinde bebek bezlerinde aynı üründen bir alana bir hediye Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Hadi. <coughs>
Migros hepimize iyi gelecek.
Bundan sonra gelecek. Gel ses sesi. Şurayı.
Sen güneşin doğuşu gibi bekledim sabaha kadar. Sen ilacı her çilenin gel sormadan. Yandım bir bakışla bu nasıl endam?
Araba dönmüyor ki.
Aldı aklımı o gözlerin derya. Ah ben hasretinden olmuşum Leyla. Bu eda durdu kalbimi böyle bir sevda. Al beni yar yüreğine sar, dönsün devran. Belki yalan, belki masal, hiç aldırma. Ya satır satır al şu kaderimi eline. Döndüm deliye, ben kapılmadım kimseye böylesine. Oldun hediye. Yandım bir bakışla, bu nasıl endam?
Da aldım aklımı Leyla.
Gözlerin
Evet arkadaşlar.
yandım bir bakışla, bu nasıl endam?
Aha burada yol yok. O zaman
Aldı aklımı o gözlerin derya.
biliyorum ne yapacağımı.
Ah ben olmuşum Leyla, bu eda durdu kalbim böyle bir sevda.
Hasretinden olmuşum derya Leyla. Tuttu kalbim sevda. Nım nım.
Yok ki bir tarifi, sanki uzunca bir tatil. Aşk böyle gel tabi yarim, ver elini pek de binarim. Ya satır satır al şu kaderimi eline, döndüm deliye.
Ya satır satır kalbim yerine.
Ben kapılmadım kimseye, böylesine oldum hediye. Yandım bir bakışta, bu nasıl endam? Aldı aklımı o gözlerin derya.
Bas bas.
Ah ben hasretinden olmuşum Leyla. Bu ne rağbet, durdu kalbim böyle bir sevda.
O zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum ve bye bye.